Merhaba arkadaşlar, Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Of'un köyündeyiz. Burası Çataldere köyü arkadaşlar. Çataldere köyünden gördüklerimi size anlatmaya çalışacağım. Buyurun birlikte gezelim. Evet arkadaşlar, yemyeşil her taraf. Bu gördüğünüz eski fındıklar. Fındık ağaçları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında e, çaya yönelim olduğundan dolayı şimdi bu fındık ağaçları bu bölgede e, azalmış. Çoğunlukla hepsi çay. Şu gördüğünüz ıhlamur vardı işte. Kestane ağacı var. E, aşağılarda da çay ağacı var arkadaşlar. Bir de bazı bölgelerde küçük sebzeler koymuşlar. Evet, fındık bahçelerini görüyorsunuz ve karşıda bir ev. Harika bir yeşillik doyuncaya kadar. Arkanıza yaslanın ve Karadeniz müziği eşliğinde izleyin arkadaşlar. Evet, çayların içerisinde kabaklar var bazen. Dumanlar ve hafif yağmur devam ediyor. Evet, muhteşem bir manzara eşliğinde balkonunuza çıkıp çayınızı yudumluyorsunuz arkadaşlar. Şu karşıdaki minareleri görüyorsunuz. Başka başka köyler var.
Salatalık yetiştirenler de var. Bu Trabzon Bahçeyle tamamen bütün.
Bak şurada da biraz var. Bu şekilde büyüklükte değil.
Bu bir mescit arkadaşlar. Şu şekilde kabakları yetiştiriyorlar. Eskiden burada mısır ve diğer şeyleri saklıyorlarmış. Bu tarz yerlere semender deniyor arkadaşlar. Burada en çok dikkatimi çeken konulardan birisi, herkesin özel kabristanı var. Başkalarının tarlasında değil de kendi tarlasının bir köşesini kabristan yapıyorlar. Yani köyün ortak mezarlığı yok. Hafif güneş geldiği zaman renkler biraz daha değişiyor, daha da güzelleşiyor. Belli saat aralıklarında yağmur çiselemeleri devam ediyor. Bu köyün okulu hemen şu karşıda arkadaşlar. İnsanlar oraya artık eskiden yürüyerek giderken şimdi taşımacılıkla gidiyorlarmış. Yaşlılar diyor ki biz şu kadar zaman yürüdük. Şimdi herkes arabaya biniyor diyor. Fasulyeleri görüyorsunuz. Buralarda her taraf çay olduğu için toprak sıkıntısı var. İnsanlar domates, salatalık ve biberleri çoğunlukla yol kenarlarındaki çuvallara toprak doldurup o şekilde yetiştiriyorlar. Şu eski sistem bir ev. Bir de şurada eski sistem bir ev var arkadaşlar. Artık evler azalmış durumda. Eski sistem yani. Hepsi çok katlı binalar. Evet, incir, Trabzon hurması, çay kırmalar başlamış arkadaşlar. Yılda üç kez Mayıs, Eylül ve Mart'ta çay kırıyorlar. Yevmiyeler iki yüz liraymış. Birazdan yakına inip onların ka kesmelerini, çay kesmelerini değişik bir sarmaşık türü arkadaşlar. Salatalık gibi. Gördüğünüz gibi şu incir ağacı, incirler olmuş.
Cevizler de olmuş. Burada semaver de hazır. Şöyle aşağı manzaralı çaylarını içiyorlar. Bu kestane ağacı arkadaşlar. Bakın kestaneleri üstünde. Şöyle rahat görebilirsiniz. Evet, bu da incirler olmaya yaklaşmış bakın. Bu armut ağacı, fasulyeler, fındık ağaçları, farklı çiçekler, biber, patlıcan, lahana, domates. Bunlar hep yolun kenarına dikiliyor arkadaşlar. Çayların arasında göremezsiniz. Bu şeftali ağacı. Eğer yürüyüşe çıkarsanız böyle güzellikler sizi bekliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi yukarıya doğru devam ediyor. Arılar çalışıyor arkadaşlar. Evet, eski evin yanına yeni bir ev yapılmış bakın. Burada çalışanların en büyük düşmanı şu ifteri dedikleri bitki. Çayların içerisinde olduğu için bunları toplamaları ayrı bir sorun. Bunları toplamalar lazım ki ondan sonra çayları kesmeye başlasınlar. Kabak, karayemiş arkadaşlar. Mısırlar en az üç metre arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça uzun. Böğürtlenler olmuş. Evet, minicik bir güneş geldi. Bu minik güneşten sonra her taraf daha aydınlık oldu arkadaşlar. Bu çaylar doğranacak zamana gelmiş. Yakında biçilecekler.
Bu arada üzümler ermiş. Salatalıklar tele almışlar. Fasulyeler de öyle. Çayın alım yeri arkadaşlar. iki dört yüz doksan üç kantarda iki dokuz yüzmüş arkadaşlar fiyatı. Akşam olunca burası kalabalık olur ama şimdi sabah erkenden kimse yok. Burası çay alım merkezi. Kantarda tartılıyor. Gördüğünüz gibi burası akşama dolar. Başka bir arabayla taşırlar. İşte içeceğimiz çaylar bunlar. Evet arkadaşlar, bir gezinin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı ve yorum eklemeyi unutmayın. Müzik için Yiğit Değirmenci'ye çok teşekkür ederim.